Pantolonumuzun bir de gömleği var elimde. Bunun da boyunu kısaltmam gerekiyor. Bunu da aynı şekilde temiz dikiş yapmak istedim. Overlock yapmak istemedim. Daha muntazam bir görüntü olsun diye. Çok ince bir kumaş çünkü. Ee, ben önden kesimini yaptım. on üç santim boyunun kısalması gerekiyordu. Ee, bunun sadece iki santim dikiş payı verdim. Neden? Çünkü daha ince bir baskı yapmak istiyorum üst olduğu için. Ee, şu şekilde katlama, kıvırma yapacağım. Ben şöyle işaret aldım kesim yaptıktan sonra on üç santim boyu kısalacağı için on bir santimini kestim, çıkarttım. iki santim dikiş payı bıraktım. bir santimi içe katlanacak şu şekilde. Daha sonra bir kat daha katlama yapılacak ve temiz dikiş dikilmiş olacak. Ben göz kararı dikeceğim için, e, komple çizim yapmadım. Sadece şöyle bir işaret aldım. Ama yeni başlayanlar ve acemi olanlar muhakkak bütün boydan boya çizimini yapsınlar. Hatta mümkünse büyük büyük tel de alınabilir kaydırma olmaması için. Çünkü kayarsa çok çirkin bir görüntü yaratıyor. E, ben alışkın olduğum için göz kararı yapacağım. Sadece bir tane işaret aldım ve şu şekilde kıvıracağım. Fakat uçtan başlamak istiyorum. Elimle kıvırıyorum şu şekilde. Göz kararı. Sonra bir tane daha kıvırıyorum. Hatta buradan başlamayayım ya. Şöyle başlamak daha muntazam olacak gibi geldi. Evet, bu şekilde makinenin altına yerleştiriyorum. İğnemi indiriyorum. Elimle düzeltip hafif gerdiriyorum. Genişliğinin mümkün olduğunca aynı olmasına dikkat ederek dikmeye çalışacağım şimdi. Sağlamlaştırıyorum.
Tam makine ayağımın e, kenarına getirdim kumaşı. E, iğne konumum şu anda e, beşe yakın, beşten birazcık dört buçuk gibi o şekilde ayarladım tam kenara gelmesi için. Genişliği de mümkün olduğunca eşit olmasını sağlamaya çalışıyorum ki kötü bir görüntü yaratmasın. Dediğim gibi siz muhakkak önden çizerek yapın bu çalışmayı. İplik takılmış alttan, onu keseyim, toplam yapayım. Evet. Alt dikişimizi her zaman kontrol ediyoruz. Çünkü farkında olmadan bazen toparlanma yapıyor. İp çekilebiliyor veya e, boncuk boncuk olabiliyor altında. Alt dikişimizi dikmeye başladıktan sonra muhakkak her zaman bir kontrol edelim. Evet, düzgün bir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Benim etek ucum e, düz bir etek ucu değil. E, oval, e, oval bir etek ucu. Önü kısa, arkaya doğru e, uzu, uzayan uzun bir modeli var. E, o yüzden etek ucunda birazcık e, meyil olduğu için kumaşta çok daha dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü e, bazı yerleri kesimden dolayı vereve geliyor. O yüzden dikkat ederek yavaş yavaş yapmam gerekiyor. E, yoksa kumaşta diktikten sonra deformasyonlar oluşur, dalgalanmalar oluşur. Onun önüne geçmek için hafif gerdirerek, bazı yerleri esneterek, elimle sürekli düzelterek dikişimi yapıyorum.
Parmağımla da şu şekilde birazcık el ütüsü dediğimiz bir şey vardır. Onu yapıyorum. Bu şekilde bitirene kadar devam edeceğim.